Evet, merhaba değerli izleyiciler.
Aşırı güldüm de. Merhaba babam.
Bugün Seyitören köyünde akşam vakti köprü başında köylüler, komşular hayvanlarını önünde beklerken köyde çoban sıkıntısı var. Eski çobanlardan Alirıfat Erkan'la sohbet edeceğiz. Eski durumları bize anlatacak. Evet Ali Fet abi. Nedir bu çoban sıkıntısı? Sen eskiden neler gördün, neler yaşadın?
Ya eskiden çobanlık dediğin zaman herkes gitmeye çalışırdı yani bunu.
Evet.
Herkes giderdi çobanlığa. Hep o der ben gideyim, bu gider ben gideyim. En sonunda birine verirlerdi yani.
Evet.
Daha yüksek değil de alçağına, alçak paraya gidene verirlerdi.
Rekabet var mıydı?
Vardı rekabet, vardı.
He.
Giderdim çobanlığa.
Gittin mi çobanlığa çok?
Çok gittim ya. Hep bizim hayatımız çobanlığıyla geçti ama şimdi hayat çobanlık bitti burada.
Hmm. Evet. Ne çobanlığı mesela?
Dokuz çobanlığı.
Öküz var mıydı köyde?
Dokuz vardı, çok vardı. yüz yirmi tane at vardı.
Evet.
Dokuz vardı, camış vardı.
yüz yirmi tane at.
Tabii.
Hmm. Ne, çobanlıkta ne geldi geçti başına abi?
Ee,
<laughs> Anlatır mısın bize?
Belki yedi yüz tane tosun vardı diyor.
Hmm.
tosun da çoğudu.
yedi yüz tosun vardı.
Koyun da çoğudu, inek de çoğudu. Şimdi hiçbir şey kalmadı ki.
Seyit veren fakirleşti.
Hmm. Hmm.
Vallahi fakirleşti.
Hiçbir şey kalmadı.
Evet.
Hakikat kalmadı ya.
Şerefsizim.
He.
Dokuz yüz çamışı alacak olsan inekleri satsan da kurtaramıyor.
Evet. Böyle bir hani anın var mı çobanlıkla ilgili?
Nasıl bir anı var?
O şey vardı ya hani. Böyle siste pusta böyle kaybolan hayvanın ya da hayvana ödek ödedin mi?
Ha. Ulan Çilasangil'in Tripne davara gidiyorlardı. Ben de öküze gidiyordum.
Evet.
Suatan'a indik. Suatan'da
Evet.
ben de bizim bacımın oğluyla beraber gidiyorum Gülali'yle.
Heh.
Bu da tuttu da pus çöktü. Çok yani mesafe çok kısa görünüyor.
Evet.
Bu da Allah verdiğinden geliyor garip.
Evet. Şapkayı az yukarı kaldırsanız. Ha. Heh.
Bu da tutar öküzün o sıra giderken dayı ben koç buldum. Kaç tane buldum Gülali? Beş tane koç buldum. Biraz daha gider yedi tane kuzu buldum. Valla bunları topladık getirdik.
Hmm.
Bir tanesi de bağırıyor ama nerede pusta nereye görüyorum ben göremedim.
Evet.
Yukarı Güneş'in çobanı vardı, onun adı ne? Hoddoveli vardı. Rahmetlik.
Evet. Allah rahmet etsin.
E, Allah rahmet eylesin. O kuva karışmış o da. Orada buldular onu da.
Hmm.
Adam hizmetkar adam. Allah verdi. Vurma günahtır, yazık günah. Ben götürüyor çocuğa şimdi bir şey derler. Çocuklara kızarlar. Tık götürdük.
Abi dediniz ki eskiden çok çobanlığa gitmek isteyen vardı. Şimdi neden gitmiyor? Yani nüfus mu azaldı, hayvan mı azaldı?
Hayvan çok azaldı. Çobanlığa giden yok.
Çobanı kurtarmıyor mu?
Kurtarmıyor ya.
Hmm.
Kurtarsa giderler, herkes gider.
Evet. Hmm. Ya da gençlerin çobanlığa gitme yüzü mü yok mu?
Gençler zaten hep İstanbul'a gittiler. Kim var ki burada?
Kimse yok değil mi?
Kisme yok burada.
Evet. Çözüm ne olacak Ali Rıfat abi?
Burada kalandan gidecek artık.
Evet evet.
Ben de çok çobanlığa gittim ama şimdi yaşlandık, gidemiyoruz daha. Nasıl edek bunu?
Evet.
Geldi hocam geldi.
Hmm.
Teşekkür ederim.
Şimdi kaç mal var köyde?
O zamankine göre yarı yarıya düştü ya.
Ee, koyun vardı. Koyun var mıydı köyde?
Koyun çoğudu. En azından üç binden koyun vardı. Şimdi hiç yok. Sıfır.
Hmm.
Hiçbir şey kalmadı.
Evet. Evet.
Cevapla bakayım.
Şimdi Ali Rıfat abi. Şimdi diyorlar ki bu inekle düve aynı malda, aynı nakırda yayılmaz. Bunun nedeni ne?
Doğru diyorlar.
Neden yani?
Yani burada yay, köyde yayılan inek daha az olur.
He.
Daha da yayılan düve de orada yayılır. Daha güzel olur yani.
He. Su bulamaz değil mi?
Tabii ya.
Bir de iki sürü mal çıkıyor değil mi köyde?
Evet.
Birisinden, memesinden süt çıkanlar akşam eve geliyor.
Evet.
Yoz mal dediği, düve dediğiniz yatakta mı yatıyor?
Bunlar yatakta yatıyor.
Şimdi bu düzen bozuldu mu?
Bozulmuş.
Bozulmuş.
Bozulmuş yani.
Hepsi bir gidip gelip gidecek.
Hepsi buradan gelip gelecek.
Şimdi bu yoz mal dediğimiz danası olmayan, memesinden süt çıkmayanlar akşam nakır dağılınca eve gelmiyor mu?
Gelmiyor. Ama işte sıkıntı orada oldu işte.
Hmm. Sıkıntı orada mı?
Sıkıntı orada oldu.
Bunun çözümü köylü olarak bulamadınız mı?
Bulunur, bulunmayacak şey değil o yani. Biraz fazla para verdiler mi düveyi alır götürürler daha yani.
He.
Hiçbir sıkıntı olmaz ondan. Daha iyi olur.
Evet.
Ama biz bir şey daha var.
<laughs> Evet.
Düveye buğak atmıyorlar.
Peki iki yüz tane şey çıkar mı düve?
Gel Hasan Bey,
Çıkar,
Yok
sizi yayına alalım.
çıkar, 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 çıkar.
hele dur. Onu çekti. yedi yüz elli versen yüz elli milyar para ediyor. Niye gitmiyor ki?
Gitmiyorlar.
Şimdi Arifet abi, bizi izliyorlar Türkiye'nin her bir tarafından.
Evet, evet.
Yani benim bir fikrim var, belki güleceksin ama.
He.
Şimdi köylerde nüfus azaldı. Haliyle hayvan sayısı da azaldı.
Evet.
Bu Gündeş'le bizim köy meraları ortak.
Evet.
Yaylamız ortak. Doğru mu?
Evet.
Otlağımız ortak.
O tamam.
Sırt dediğimiz yer ortak.
Aynen.
Bu düve iki köy bir çoban tutsa olur mu? iki yüz onda varmış, iki yüz de bizde. Ben o muhtarla, köylülerle girişi iletişime geçeceğim.
Vallahi onu köylü bilir, ben onu bilemem o kadar. O kadar derin düşünemem.
Yani benim fikrim hani çözüm olarak.
Heh, olabilir. Olmayacak diye bir şey yok.
Çünkü aynı yaylım yeri gidecek su atanda sırtta yayılacak, gelip Gündeş'in düve halinde yatacak.
Her şey olur da. Alnır da yatacak.
on beş günde bir de belleyecekler. Gerçi biz kendi için ben konuşuyorum kendi fikrim ama halk ister mi istemez mi dediğin gibi.
Köyde artık o bir şey diyemem. O, o ben bir şey diyemem. O bizim aşar bir şey.
Yani Mantıklı bir şey mi sence?
Mantıklı bir şey olabilir mi olmaz mı artık onu köy bilir.
Tartışmak lazım.
Tartışmak lazım.
He, evet. Yani durum vahim diyorsun.
Vay. Ama burada kendi yerin varken oraya ne gerek var?
Hmm. Çoban yok. iki yüz mal dedin ya, kurtarmıyor çobanı, kurtarmıyor.
Ha, iki yüz, iki yüz otuz sene varmış herhalde.
iki yüz otuz.
Onu aslında gidilir, gidilmeyecek bir şey yok ki onda.
Hmm.
Biraz parası pahalı olur. yedi yüz bin lira, yedi yüz elli bin lira verdiğin zaman tekine
Evet. He.
gidersin yani, orada gider yatar adam orada. Ne olmuş ki yani?
Evet. Şimdi bu mevki neresi oluyor abi bulunduğumuz yer?
Bir ay Köprübaşı, Seyit Veren Köprübaşı, Uygar Dağı'nın köprü.
He. Köy, köylüler <laughs> merhabalar. Buyurun sizi de yayına alalım.
Teşekkür ederim Levent. Canlı yayına devam edin.
He. He. Akşam böyle malın önüne mi geliyorsunuz?
Akşamları geliyoruz malın önüne geliyoruz ya.
Hmm. Yani dediniz ya bu memesinden süt çıkmayan düve, yoz mal akşam eve gelmiyor.
Gelmiyor da.
Şimdi bu yazın bu durum nasıl olur?
Yazın daha kötü olur. Gelmez eve ki.
Morbet yok mu, çocuk yok mu?
Yok, yaş geçti gitti, herkes geçti gitti, tek kaldı. İki tane kaldı. Ne olacak?
<laughs> Evet.
Şimdi vay.
Durum böyle abi. Efendim teşekkür ediyorum. Başka çobanlıkla anı var mı anın? İyi veya kötü bir anıların başına gelen?
Ya iyisi de var, kötüsü de var, her şeyi var ya. Çobanlığa giden katlanacak.
Çobanlık bence yani ulvi bir meslek mi?
Peygamberlerden kalan bir meslektir bu. Çok güzel bir şey aslında.
Özgürlük değil mi yani özgür?
Özgürlük tabii canım, niye ki yani?
Kimsenin emri altında değilsin.
Yok yok.
Tabii zorlukları da var da.
Koyun, koyun çok zorlukları var, yok değil.
Var değil mi?
Var canım, her şeyi var.
Yağmuru, yağışı, güneşi, soğuğu.
Kırmızı var, her şeyi var abi.
Evet. Çobanlıkta peki hayvanı yitirirsen ödek var mı?
Var.
Hmm.
Aslında eskiden, yani bizim çocukluk zamanımızda çobanlıkta hayvan kaybolduğu zaman hepten kayboldu da onun ödeği var.
Evet. Evet. Evet.
Ama kulağının küpesi numarasını bulursun, cendeğini bulursun, o ödek olmaz. Bir yanlışlık burada var.
Evet. Hmm.
Cendeğe bulunan bir hayvandan ödek alınmaz. Kurt yemiş.
Evet. Hmm.
Çobanın ağalından elli metre dışarıda yerse alır.
Evet. He.
Ağalın içindeyken yemişse bu ne ödek alacaksın sen? O ödek alıyorlar. Olmaz bu. Yanlış.
Ağalın içinde yerse ona ödek var.
Ödek var. Ama elli metre dışarıda yerse alamazsın.
Evet. He.
Alır. elli, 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 elli olmazsa yüz olur.
Evet.
elli metre dışarıda olursa alır ödeğini.
Anladım.
Bakmamışsın, çoban uyumuş.
Hmm.
O da boşanmış, kurdunu kurt yemiş.
Evet. Evet.
Ama onu alır. Ama ağalın içinde yemişse, mal bağırmamış, çoban duymamışsa bu ne alacak?
Evet. Hmm. Evet. Şimdi çoban maaşı ne kadar olur abi şimdi bugün günümüzde?
Vallahi her şey pahalı. Bilmiyorum bu çobana nasıl olacak bu. Her şey çok pahalı.
Evet. Hmm.
En az on, hayat çok pahalı.
Hayat pahalı diyorsun.
on milyardan aşağı gitmezler aileyi.
Çoban.
Tabii.
He.
Para da bir şey değil.
Efendim size teşekkür.
Para bir şey tutmuyor ki
Hmm.
on milyara gitmiyorlar.
pul. He?
Gitmiyor
on beş milyar.
Ben on milyar diyeyim en azından.
Evet.
on milyar ne tutmuyor? on beşe çoban bulamıyor. Abi Mahmut'un Dursun'u demiş on beş milyar vereyim de davarı yay. O da demiş.
Ha o davarı mı yaydırttım ya bunu?
He.
E götürsün bana versin on beşi de malı.
Hemen ki veriyor.
Benim ne işim ya?
Evet. Son sözlerini alabilir miyim Arifet abi?
Efendim. Çok teşekkür ederim.
Evet.
Saygı ve selamlar.
Biz izleyen herkese selamlar. İyi akşamlar.